Arkadaşlar herkese selamlar. Sizlere şu anda İstanbul'un arka bahçesi yeni gıda organize sanayinin kurulacağı Gölpazarı'nda bulunan beş dönüm görmüş olduğunuz gibi e, tarla yolu mevcut. Şu e, tarama yapmış olduğum alan komple arazimizin içerisinde. Arazimizin zemini düze yakın, güzel, sağlam, çok güzel bir zemin. Burada su var arkadaşlar. Bakın e, sınırımızdaki kavak ağaçlarını görüyorsunuz. Bunlar kavak ağaçları. Kavak ağaçlarının olduğu her yerde su vardır. Bunu unutmayın. Şöyle göstereyim. Hemen üst taraftaki bahçeyi görüyorsunuz. Bakın burada insanlar evini yapmış, bahçesini kurmuş. Hemen üst tarafımızda böyle bir e, meyve bahçesi var. Akabinde etrafta yine şurada e, ve üst tarafta meyve bahçeleri var. Buraya da çok güzel bir ceviz, e, akabinde veya bir zeytin e, olabilir. Kiraz da oluyor bu bölgede. Çok güzel kiraz oluyor. Buraya çok güzel bir meyve bahçesi olarak tasarlayabilirsiniz. E, böyle bir ulaşım yolumuz var. E, yol tabi devamlı kullanılmadığı için e, normal bir taksi hemen e, ortalama seksen yüz metre yakınına kadar gelebilir. Yolumuz var. Bak, bu yol böyle devam ediyor arkadaşlar. Böyle bakın. Aşağı kadar gidiyor. E, böyle biraz daha altı yüksek jip tarzı aracınız varsa e, içine kadar on iki ay boyunca girersiniz. Öyle söyleyeyim. Ancak taksiniz varsa seksen yüz metre kadar e, hafif bir tatlı yürüyüş ile araziye ulaşabilirsiniz. Ha, taksi, ben taksime acımam, sorun yok e, derseniz de içine kadar gelirsiniz. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Altı yüksek taksiler de buraya girebilir. Güzel bir parsel. beş dönüm bakın arkadaşlar. beş dönüm bir parsel. Güzel. Doğanın içerisinde çok güzel bir hava var bugün. Çok güzel bir esinti var. Önü açık. Manzarası müthiş. Şöyle göstereyim. Ee, Gölpazarı'nda yeni gıda organize sanayi kuruluyor. Oraya da yakın mesafedeyiz. Çok uygun fiyattan e, bu arazimizi sizlere e, sunuyoruz. İnşallah alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun diyelim arkadaşlar.